Hazır ol evlat. Amcan böyle devam ederse yakında onun yerine sen oturursun.
Sizin yerinizde de kızınız olacaksa neden olmasın?
Hadsiz.
Alparslan sizden çok bahsetti. Demek isterdim ama öyle biri olmadığı için kesinlikle bunu yapmadı.
Karın hamile oğlum, karın hamile.
Hangi karın hamile?
Benim değil ulan, senin karın hamile. Ayrıca ne biçim soru lan o? Hangi karın? Benim kaç tane karım var?
Dubleks yapsaydık dedim şunu. Mürsel'i de gömseydik şunun üstüne.
Vallahi yapabilseydik. Triplex iyiydi amca.
Ekrem olmaz. Ne diyecektik de öldürecektik?
Sen kim oluyorsun yengemizi kurtarıyorsun deyip sıkardı İlyas. Fatiha da okuyacak mısın İlyas?